Beşercikten Kulluğa İtila. Geçmiş kırıklarla dolu bizim, ben olmaya itilmiş düşleri. Hayal limanında demlenirken, gerçeğin sesine uyanır bir zaman. Yıkar tüm kirli emelleri. Sökülünce vicdanın suflesi, kırgınlıklar uçar. Kalp denize dalmaya meyilli. Şayet okyanustaysa gönlü, erdemliğe varacaktır yolu. Yordamını bilmek elzem. Duygudan yoksunsa duyarlılık yahut duyarlılıktan uzaksa duygular. Geçici heveslere kurgulanır tutku. Utku maceraları hüsran ile sonuçlanır. Yelpaze kanatlı kirpikler alabora eder. Sıska inançların dünyasına savruluverir. Etme, yekpare çehrelerin dolgusunda oyalan. Sansürsüz yüreklerin nakkaşına selam de. Geçme, konaklan. Tek tiplik değil cümbür olmak. Bizlik duyarıyla toparlan. Kazanç kazanında kaynayan bir damla olsan sudan. Buhar yoluyla uçar, rahmet bulursun haktan. Beşerliğe aldanma, kulluğuna odaklan.